Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamu aleyküm ve rahmetullah. İnsanlar tevhid davetini duyduktan ve tasdik ettikten sonra neden icabet etmiyor? Bazen insanlar hakikati anlar. Hakikati anladıktan sonra bazı çıkarları, bazı yönelimleri, dünyevi olarak bazı yönelimleri onlara amel etmekten alıkoyar. Ama doğru olduğunu bilir. Yani bunların en büyük örneklerinden biri Peygamberin amcası Ebu Talip'tir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hak sözlü bir davetçi olduğunu tasdik ediyor, biliyor. Ama işte Kureyş'in kadınlarının bir rivayete göre Kureyş'in kadınlarının onun kınamasından çekiniyor. Veya yanındaki kardeşlerinin, aşiretinin o dininden döndü, babalarının dininden döndü demesinler diye bazı hakikatleri gizliyor. Dikkat edersek Ebu Talip Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a o kadar güveniyor ki özellikle boykot zamanında Kabe'ye asılı olan kanunnamenin nasıl kurtlar yediğini o kıssayı biliyoruz. İşte Ebu Talip mesela gidip ne diyor? Muhakkak ki o kurtlar tarafından yenmiştir diyor. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gayb olan bir haberi veriyor. Bu haberle birlikte Ebu Talip onu tasdik ediyor. Rezil olacağını bile bile. Yani eğer böyle bir şey olmazsa onların karşısında rezil olacağını bile bile tasdik ediyor. Niye? Çünkü peygamberin doğru sözlü olduğunu tasdik ediyor. Yani bir önceki soruda da bahsetmiştik. İnsanlardan bazıları ne yapar? يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللّٰهِ وَيُحَرِّفُونَهُ. İnsanlar Allah'ın kelamını duyar sonra tahrif eder. Nasıl tahrif eder? Akleder ve bilir. Yani bilerek ve aklederek inkar eder. Dolayısıyla mesela biz insanların karşısına çıktığımız zaman, tevhid davetini sunduğumuz zaman şu ifadeyi kullanıyorlar. Söylemiş olduklarınız, yani söylemiş olduğumuz şeylerin hepsine imzamızı atarız. Doğru söylüyorsunuz derler. Davanın doğru olduğuna, menhecin doğru olduğuna kanaat getirirler. Daha sonrasında ama fakat lakinle o doğru kabul ettikleri şeyin mümkün olmadığını söylemeye çalışırlar. Bu da neden kaynaklı? İşte az önce de bahsettiğimiz gibi ya statü kaybı, ya zorluğa boyun eğmeme, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu dini ikame ettiği zaman, bu akideyi kabul edip insanlara davet ettiği zaman daha sonrasında çekeceği eziyetleri bu adam da çekeceğini düşünerekten toplumdan tecrit olabilme ihtimalinin olmasından dolayı bu insanlar hak bildiği, doğru bildiği, doğru gördüğü daveti tasdik ediyor ama amele dökemiyor maalesef. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Selamun aleyküm ve rahmetullah.